Emin Bey merhabalar.
Merhaba.
Sevgi Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, iyi. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ben müsaadenizle Sevgi Hanım'la başlayacağım. Böyle bir sizleri tanımak istiyorum efendim. Buyurun.
Tabii ben Sevgi Celiloğlu.
Kaç yıl oldu sektörde Sevgi Hanım?
sekiz yıldır bu sektördeyiz.
Evet, tam da bir aile şirketi diyebiliriz aslında.
Evet.
Tabii yoldaki en büyük destekçiniz Emin Bey. Müsaadenizle sözü vereceğim. Teşekkür ediyorum sizlere. Hemen böyle bir Emin Bey sizleri tanıyalım. Buyurun efendim.
Ee, biz, e, ben de Emin Celiloğlu. Eşimle beraber sekiz yıl önce bu firmayı kurduk. Ee, mermeri aşındıran abrasif kelimesiyle mermeri birleştirerek Abramer markamızı oluşturduk. Ee, mermer temizleme, cilalama ve koruma ürünleri konusunda ürünler ithal ediyoruz. Uygulamalar yapıyoruz ve satışlarını gerçekleştiriyoruz.
Nasıl uygulamalar peki? Yelpaze geniş sanırım bununla alakalı. Biraz firmayı anlatmak gerekirse.
Biz genellikle, e, mermerlerin, e, otellerde ve restoranlardaki kafelerin, e, masalarında, tezgahlarında, banyo, bar tezgahlarında, e, leke olduktan sonra onları temizliyoruz, cilalıyoruz ve tekrar leke olmasınlar diye koruma filmleri uyguluyoruz üzerine.
Aslında biraz arz talep meselesi işiniz. Yani kişilerin isteği de önemli bu noktada.
Evet, o şekilde.
Zor bir iş. Hataya da yer yok aslında. Peki siz bu hizmetleri verirken dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir Emin Bey?
Tabii, e, yaptığımız işi, e, öncelikle en iyi şekilde, e, uygularken titizlikle uyguluyoruz. Profesyonel bir şekilde hem ürünlerimizi en kaliteli ürünler, ithal ürünler kullanıyoruz. Hem de müşterilerimizin memnun olması için en hassas şekilde ve uyguladıktan sonra da mutlaka onların bize geri dönüşlerinin iyi olmasını sağlıyor. Hep referanslarla ilerliyoruz.
Size bu yolda başarılar dileyelim efendim. Çok samimi bir sohbetti. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Herkesi de ben buraya davet etmek istiyorum. Gelsinler, görsünler. Bir tanışırlar, ürünlerinizi görürler, bir çayınızı kahvenizi içerler en azından. Başarılarınız daim olsun diyelim. Hoşça kalın. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.